Evet arkadaşlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Şimdi iki tane küpün kutu açılışını yapacağım. Biri Gan 16. Diğeri de Qiyi M Pro mu artık, öyle bir şey olması lazım. Qiyi Warrior M galiba onun UV versiyonu. İlk olarak ucuzla başlayacağım. Yani Qiyi Warrior M'le. Direkt açtım. Kutudan çıktığı gibi. Yani kutudan çıkış hali orta. Ama sanırım fiyat performans. Bu UV versiyonu ne kadardı? Ben burada 300 liraya falan aldım yaklaşık. Şimdi şunu açtığımda burada bir ayarlama sistemi var. Vidalı vidalı böyle. Gayet güzel yani, basic. Şu an yanımda tornavida olmadığı için bir şey yapamıyorum şu an. Hızlı bir çözüm yapalım. Ama ilk önce center cap takalım. Çok şu an şey kontrolsüz. Şimdi tamam. Tamamdır. Şimdi böyle gel. Ups. Birazcık değişik bir eftel oldu. Tamam. İşte. Yani buna puanım herhalde yani fiyat performans olarak herhalde 6 ya da 7. Bir de şu RS3M'le karşılaştırayım. Bunu bugün aldım. Ama bunun kutu açılışını yapmak için fazla heyecanlıydım. RS3M bilmiyorum. Gözümde hep büyüttüler mi artık bilmiyorum ama gerçekten güzel küp. Tam bir fiyat performans. Speedcube Shop'ta falan yaklaşık 1000 liraya falan var. Gayet iyi fiyat yani. Tamamdır. Seni böyle aldım. Tamam.
Sanırım biraz paslandım. Bayağı da çözmüyorum. Ama yani RSGM'e 9 verebilirim fiyat performans olarak. Şu anki en iyi fiyat performans küpü herhalde. 1000 lira falan yaklaşık. Gayet güzel bir fiyatlandırması var. Yani tabii ki sepetinden falan alırsanız 1700 liraya falan geliyordu en son yanlış hatırlamıyorsam ama 1500 liraya da düşmüş olabilir. Şimdi sıra asıl bombada. Hızlıca bir elimde olan kabloyla açayım şunu. Gan 16. Evet, bir bağırsak fiyatında olan küp. Yok, bağırsak diyorum. Böbrek fiyatında olan küp. Çok güzel. Tamam. Bunu açıyorum. Vay. Kart. Karton. Yani çok para ayırmamışlar sanki karta. Kutuyu açalım. Kutu klasik. Gan 15'in kutusu. Açtım kutuyu, asıl bomba burada. Kutudan çıkış gayet yani ortalamanın üstü diyebilirim Gan'a göre. Şimdi burada ilk önce şey yapalım. Center cap'leri göstereyim. Yani bu ayarlama mekanizmasını. Gan biraz değiştirmiş galiba bu, ne denir? Üstteki çarkı altılı yapmış ama alttaki çark 12'ye çıkmış. Gördüğünüz gibi. Gayet mantıklı. Daha fazla ayarlama seçeneği var. Altındaki şurada core magnetler olması lazım. Bu core magnetler herhalde şu ağır şu hafif olacak şekilde ayarlanıyor. Şuradan bir HP'si çıkartıp göstereyim. Gan 15'te de aynı şey vardı çünkü. Burada bunu çıkartıyorsun anladığım kadarıyla. Bir tane alet vardı şu kutuda. Şuradaki. Bunu çıkartıp bunlardan istediğini takabiliyorsun. Olay ondan ibaret. Tabii bunun 8'ini de yapmazsan küp dengesizleşiyor. Benim Gan 15 New Black'imin bazı core magnetleri kırıldığında denemiştim. Küp gitti yani. Yazık oldu. Öyle. Tamam. Bunu atladım. Şimdi şu kutuya bakalım.
Bu ne? Center cap çıkarıcı ve herhalde bu coin magnetlerini çıkarmak için kullanılan alet. Bu taraf herhalde alt çarkı yok. Evet, bu taraf alt çarkı, bu tarafta üst çarkı ayarlamak için göstereyim. Bu ikili taraf alt tarafa geliyor şu şekilde. Şöyle. Şu aralara giriyor. Bu da üst çarka geliyor şu şekilde. Burayı çeviriyor. Bir de center cap çıkarıcımız var. O da bu. Ya bir dakika, bunun farklı bir işlevi olabilir aslında. Hiç emin olamadım. Ha evet, center cap çıkartıcıymış. Ama çok işlevsiz gibi geliyor bana. Yani öyle duruyor en azından. Ama kutu tasarımını beğendim. Herhalde GAN çantasını değiştirmişler. Bunu akıllı küp çantaları gibi yapmışlar. Bu şekilde koyayım. Kapladım. İşte gayet güzel. Bunda da bir çözüm yapıp videoyu bitireyim olmazsa. Şimdi. Evet, küpün kesinlikle kutudan çıkış hissiyatı çok güzel. Yani herhalde flagship küpü olarak şu ana kadar herhalde V11'den sonra en sevdiğim küp olabilir. Yani V11 ile yarışır artık ya. Bilmiyorum, buna herhalde birkaç çözüm sonra karar vereceğim. Birkaç dediğim birkaç yüz muhtemelen. İyi o zaman. Küp açılışım bitti. Görüşürüz.